İbaret. Nefsini beğenen ve seven başkasını sevmez. Nefsini seven başkasını sevmez. Her şeyi nefsine feda eder. Nefsine menfaati varsa sever, yoksa sevmez. Nefsine menfaati olan şeyi de öyle bir yapmacık, yani adeta kendisi bile inanır. Ben bu adamı hakiki seviyorum diye. Halbuki en ufak bir sıkıntı başına gelse, ondan bir zarar ihtimali olsa bir daha ne kapısını açar ne yüzüne bakar. Çare ne? Çare ne? Fela tuzekku enfusekum. Tezkiyesiz nefs emmaresi bulunmak şartıyla. Burada bir Risale-i Nur'un bir şeyi var. Bir kurtarma formülü var. O da şirket-i maneviye. O da şirket-i maneviye. Yani yaptığı işlerin hepsini Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili hesabına yapmak. Yaptığı hizmetlerin, iyiliklerin hepsini Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilinin hesabına yapmak. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi hesabına yapmak. O zaman kendisine enaniyet cihetiyle bir varlık olmaz. Ve kendisi umumun iştirak ettiği o manevi şirketten istifade eder. Ama bunun ilk şartı nedir? Fenafil ihvan meselesinin yaşanmasıdır. Fenafil ihvan hakikatinin anlaşılmasıdır ve yaşanmasıdır. Yani daire içerisinde bir irşat silsilesine tabi olmasıdır. Tesir o zaman olur. Tesir o zaman olur. Şimdi elhamdülillah yani bir şey tamamen elde edilmezse kökten terk edilmez. Yani şimdi biz tam işin aslını yapamıyoruz diye bir yeise bir ümitsizliğe düşmenin bir manası yok. Zaman, şartlar, kalite, kıvam, bunların hepsi faktördür. Müdahale ediyor. Bu zamanda insanların kıvamını bozdular yani. İnsan unsurunun kıvamını bozdular. İnsan unsurunun kıvamı bozulunca ondan hakiki sadakat, hakiki arkadaş, hakiki fedakarlık, fedailik beklemek abestir. Ama zamana göre ne kadar olursa o kadar yapmak lazımdır.
Zamana ve şartlara göre ne kadar mümkünse o kadar yapmak lazımdır. Ne diyor? İtaat yoksa ittiba yoktur. İtaat yoksa ittiba yoktur. Ben görüyorum ki itaat hemen hemen hiç yok. İtaat hemen hemen hiç yok. Taklit de yok. onuncu sözde söylüyor. Taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş bu asırda diyor. Taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş. Şimdi bu mefhumlar bize acayip geliyor. Yani ne demek teslim olmak ne demek? Yani taklit neyse bir derece bir aklımıza bir şey geliyor da teslim olmak ne demek? Teslimi bozulmuş, taklidi kırılmış bu asırda. İki mühim unsur söylüyor. Yani baraj, avam-ı nasın önünde iki baraj vardır. İki tane engel vardır. Harama girmeye, yanlışa girmeye, kötüye girmeye iki tane engel vardır. Taklit ve teslim. İşte büyükleri taklit ederek, Allah'ın yoluna giden insanları taklit ederek kendisi de iyilik yapmış olacak. Ve onlara teslim olarak yanlıştan kurtulmuş olacak. Söz dinleyecek. Ama şimdinin insanı, bizler ekseriyetle hesabımıza geleni telkin suretiyle fetva koparmaya çalışıyoruz. Yani bir meseleyi öğreneyim, ona göre hareket edeyim kastıyla sual sormuyor. Yüzde doksan sekiz, belki doksan dokuz kafasına, kafada bir şeye karar vermiş. Fakat istiyor ki o işi de bir başkası o işin yani yani vebalini de birisine yüklesin. Birisi, itim, güya güvendiği birisi ona desin ki yap. Ve onu imale ediyor. Yani öyle sual soruyor, öyle bir yaklaşım yapıyor ki onu imale ediyor. Ee, işte şöyle yapsam şöyle olur, şöyle yapsam böyle olur, böyle yapayım mı? Netice tek kapı bırakıyor, sen de diyorsun ki başka kapı yoksa zaten yapacaksın. Hah, tamam. Efendi dedi ki yap. Halbuki hiç alakası yok. Efendi biliyor ki başkasını söylese onu yapmayacak.
Ve zaten yap da demiyor. Aklına yatmayanı yapma demiyor. Demiyor da o, o ondan onu çıkarıyor yani. O konuşmadan onu çıkarıyor. Yani netice-i kelam tezkiyesiz nefs-i emmare. Tezkiyesiz nefs-i emmare. Şimdi sen kendi kendini tezkiye edemeyeceğine göre fela tuzekku enfusekum sırrıyla. O halde birisinin tezkiyesi lazım. Yani Allah diyor ki nefsinizi temize çıkarmayın. Tezkiye ettim demeyin. O halde ne kalıyor? Birisi senin nefsini tezkiye etmiş olmalı. Evet, sen Allah'ın izniyle hayra çalışıyorsun. Hayır. Ama bunun için de bunun için de emre imtisal lazımdır. Teslim ve taklit lazımdır. İnsanların yüzde sekseni böyledir yani. İnsanların yüzde sekseni orantı budur. Yüzde sekseni budur. İnsanların yüzde sekseni yanlış yapamadığı için yapmayacak ki cenneti göre. Yapabildiği müddetçe yapar. Yani imkan bulduğu müddetçe yapar. Onun elindeki o imkanın alınması lazım geliyor. Yanlışa gitme yollarının kapatılması, yanlışa gitme yollarının imkansız hale getirilmesi lazım geliyor ki bu adam onu yapmasın. E bu nasıl olur? Zamanımızda devlet kuvveti yok, cemiyet kuvveti yok, e, ana baba, kardeş, kısım akraba baskısı yok. Tam tersine var. Yani müsbette yok, tam tersine baskı var. Yapmadığın zaman baskıya uğruyorsun. Kötülüğü yapmadığın zaman herkesten baskı görüyorsun. E geliyor yılbaşında evinde oturuyor. Çereziyle bilmem nesine geliyor oturuyor. Seni icbar ediyor yılbaşını kutlamaya. İmam Rabbani Hazretleri ne diyor? Bu Hindistan'da e, Hinduların bir bayramı varmış. O bayramda birbirlerine zarf içinde pilav gönderirlermiş. Pirinç pilavı. O pirinç pilavından bir mümin bir mümine göndersek ittifakla kafir olur diyor. Onların gününe ihtiram ettiği için kafir olur. Aç mektubat-ı şerifte oku. Adetine ihtiram ediyor onun yani. Yani normal bir eğlence şeyinden çıkıyor bu. Normal bir eğlence meselesinden çıkıyor. O güne ihtiram ediyor. Bu imana, itikada ait bir meseledir.
Hulasa cemiyetin, ailenin, efendim devletin baskısı menfi yönde var. Müsbet yönde ancak kendi iradesini kullanacak. Tam bir teslimiyet, tam bir taklit havasına girecek ki kendisini kurtarabilsin. Bu da olmuyor. Onun için de böyle ne deve ne kuş ortada dolaşıp duruyoruz işte. Sebebi bu. Lafı çok uzattım ama sen bunların içinden lazım olan şeyler çeker alırsın. Çayınızı dağıtın. Evet, çay molası verelim.
Paydos! Beş dakika çay molası. Fiyatını verelim yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Paydos! İstirahat dakika. Nişrabı çayla takıyarım. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim ezberimde bir şey var.
Hı?
Ezberimde bir şey var.
Gel söyle bakalım ezberini.
Mahallerin horozu öttü, Allah'ın hatırlayın der gibiydi. Haydi kalk.